Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldıran Satpen ve bugün sizlerle F bir iki bin on altıdayız ve kariyerimize ikinci bölümüyle devam edeceğiz ama normalde üçüncü bölüm olacak bu oyunda. Kariyere biliyorsunuz bir önceki bölümde başladık ve hepiniz de devam edebiliriz. Haftada bir gelebilir, böyle bir atımlık tadımlık olabilir dediniz. Ben de bu da tabii ki de katıldım ve desteğinizden dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi olayı da alacağız abi. Hemencik escape diyorum. Başladık. Adamımız geliyor.
Hey, good to see you again. The factory sent over the parts that were looking good on the rig.
Mühendisimiz.
They're being fitted as we speak. Have a look at the report.
Hmm. Tamam. Daha iyi hale getirecekler arabayı. Bu kadar mı? Upgrade level. Evet. dört kilo daha indirmişler şasiden. Böylece oyunun kendisi de otomatik olarak bize uploadlar veriyor. Up, upgrade'ler veriyor. Upload diyor bak. Biz şu an önde gidiyoruz abi. Güzel. Ee, go to the practice diyelim. Ve ilk practice'imizi yapalım. Zaten direkt hızlıca geçeceğim. <laughs> Abbreviated name'e bak. Bok. Evet. Sesli mesaj varmış. Bir dinleyelim abi. Practice'ten çıktım. üç tane practice oldu ya.
Hi. Just letting you know that we've had the team's expectations through for the upcoming qualifying session.
Tamam. Okey. beş veya daha iyi ve Sebastian geç diyor. Qualifying olacak aslında. Yine de yarışma olmayacak. Onu da atlatalım. Evet, qualifying geçtim abi. Daha fazla var mı bilmiyorum. Bir kere de zaten paketliyorum. Hay maşallah. Adam orada kalsın abi. Orada kalsın. Yaklaştık bayağı. Bir sonraki pistte büyük ihtimalle tamamen geçmiş olacağız abi. Dinleyelim. Sesli kayıt varmış.
Hi, guess who? I've seen the team's expectations for the race, so I thought I'd pass them on and wish you luck.
E. E.
Take care.
Ya tamam be. Beklentiler ilk üçe girmek veya daha iyi. Sebastian Vettel. Okey. Hiç fark etmez abi. Hepsini paketliyorum. Yarışmayı verin yeter ki onu istiyorum artık. Bakalım. Qualifying yoktur inşallah. Go to race. Evet, artık yarışacağız abi. Bu arada sağ tarafta bir şeyler var mı? Research and Development. Ha, burada arttırabiliyor muyuz? dört yüz otuz yedi puan var. Aslında hala da arttırabileceğim bir şey var. O da benzin. Benzinle alakam yok. Çünkü ee, beş turluk bir yarışma içerisindeyiz. Benzinimiz bitmiyor. E, puanımızı biriktirip daha farklı şasiye, ne bileyim ağırlığımıza, tekerlere, downforce'a falan onlara arttırmak daha bir iyi olacak. Burada ne var abi? Bizim yirmi beş puanımız ilk yarışmadan. Trophy room'umuz varmış. Oo, bayağı da trophy var. Olacak yani. Bu da tutorial abi. Formula bir Gulf Air Bahrain Grand Prix'teyiz.
Thing of the Bahrain Air tonight, and I'm not just talking about the sand. Our brightest minds have thrust their brightest ideas into the spotlight of the Sakhir circuit this evening as we look ahead once more to a Grand Prix that has thrilled Good so consistently in the past.
İkinci round, ikinci yarışmamız ve burada da birinci olabilecek miyiz? üç tane practice yaptım. Yani üç tane deneme turu yaptım. Ondan sonra da Kalifiye. Kalifiye. Kalifiye galiba. Kalifiye oluyor Türkçesi. Kalifiye turu yaptım ve hepsinde birinci geldim.
Formula One returns to the desert today on this exceptional three point three six mile circuit.
O yüzden e, inşallah hayırlısıyla burada da paketleyeceğim abi. Ufak ufaktan alıştıkça basitleşmeye başladı.
fifteen corners provide plenty of overtaking opportunities, and two D R S zones will help with that as well.
Eğer burada da çok rahat alırsam bir tık daha arttırırız.
It could be a strategic race, this one, with Sakhir notorious for eating up the rear tyres.
Böylece birazcık daha e, daha bir çekiliş, çekişli, daha bir zor olur bizim için oyun.
Watch out for the drivers managing their
Daha da çekişmeli olur abi. Onu diyecektim. Boom! Geç, geç start yaptım. Hamilton alıyor. Rosberg'mış. Hamilton geliyor. Vettel. Abi geç vit-, bayağı bir geç vites attım. Hop, şu an hiç iyi değil durumumuz. Ya üçüncüyüm. Direkt, direkt yani. Mercedes takımı direkt birinci oluyor. İkisi beraber hem de. Ama alacağız. Nereye acele ediyorsun Hamilton? O o o o. Çarpmayayım abi. Bu benim için kötü bir sonuç doğurabilir. O adamı düşündüğümden değil. Müsait bir zamanda atağımı yapacağım. Ufak bir dokunuş. İki taraf için de hiç sorun olmadı. Super soft galiba şu anda bu arada benim tekerler. Abi bazen direksiyon boşalıyor böyle. Feedback yok oluyor gibi. İlk başta da ondan dolayı bir afaladım. Abi feedback vermesi lazım falan oldu. Ara açıyor adamlar. Açtırmamamız gerekiyor. Açmayın. Gelin buraya. Normalde orada üçüncü viteste dönüyordum practice'te. Burada tabi birazcık heyecan yapıyorum. üç iyi. Daha iyi hızlanır çünkü. Hadi. Hadi hız al arkalardan. Hız al aslanım. bir kırk bir. beş turum var. Vazgeçemem. Hamilton nasıl saldırdı ama. Oh shit. Az kalsa çarpıyordum bu pisliklerin birine. Abi şu an saldırı taktiğim doğru mu onu da bilmiyorum. Geçtim. Kardeşim. Hop hop. Elini şöyle yaptım acaba. Erken dört aldım ama ikisini de paketledim. Ya orada kural dışı bir şey yapmış olabilirim. İkisi de kuyruğumda. Dön.
Çok fazla fren abanıyorum burada. Gel. Gelin lan ikizler size. dört iyi abi. dört iyi burada. Turum ne olacak? Arayı açıyorum ufak ufaktan. Kendimi garantiye alıyorum. sekize bayağı bir erken aldım. Niye abi öyle bir şey yaptıysam. Aslında birazcık daha hızlı girilebilirmiş o viraja. üç otuz sekiz galiba burada en iyi turum.
Race officials have enabled D R S.
üç otuz dokuz.
D R S is now available.
bir, bir, pardon. bir otuz sekizdi galiba practice'lerde en iyi turum. Burada da bir otuz dokuz yapmış durumdayım. Hadi. Herkes super soft seçmiş. Vay arkadaş. Özentiler sizi. Çok geç gaza basıyorum ya. Çıkışım hiç iyi değil abi. Al dördü. Hop bir ne lan, bir ne? Bak işte çok geç çıktım yine. Hadi abi. Daha iyi süre yapmam lazım. Daha iyi. Al üç. üç iyi burada. Biraz dışarıdan çıktım. Dışarıdan içeri girsem daha hızlı girecektim. En az on beş yirmi kilometre fark olurdu orada hızımda. Yine mutsuz bir viraj. Zannetmiyorum hızımın daha iyi olduğunu. Yani daha kötü olmuş. Son iki turum kaldı. Alıyorum adımları.
Belki bu tur en hızlı turumu yapabilirim. Şu an öyle hissediyorum. Yapış yapış yola yapış. Biraz daha iyi girdim abi geçen turuma göre buradan.
This is your final lap, final lap of the race.
Evet, bir otuz yedi abi. Çok güzel bir süre yaptım. Son turumuz. Rekor bir süre yaptık abi. Eyvallah, sağ olun. Cansınız. Alkışlar yağıyor. Geç giriyorum. Bas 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 bas. Tamam. Ah. Abi prolar burada bir otuz iki falan yapıyorlardır diye tahmin ediyorum. bir otuz üç, bir otuz dörde kadar. Ben bir otuz yedi bu kadar hatayla bir otuz yedi yapıyorsam bir otuz üç, bir otuz iki falan çıkması lazım bu pistten. Evet. Bitiyor. Yes.
Nice work, that's P one.
Tabi lan. Sen ne zannettin?
Race win. Well done.
Birinci oldum. Verin bana şampanyamı. Yes.
Great effort there from Ferrari to take the victory today.
Adamsın. Ya demiştim size adamsın falan. Hep de aynı. Burada bari animasyonlar değişse güzel olurdu.
Anthony, what do you think made the difference here?
<clears throat>
Well, and as we can see, It's time for the podium, and as the drivers make their way out, there's a familiar red suit making its way to the top step.
Abi bunlar da hep iki üç ha. Hiç bizim ve
Fantastic win for Ferrari.
bizim Vettel ne yapıyor? Velet diyecektim abi. <laughs> Vettel velet. Tabi sen sen. Ya öyle bakarsınız abi. Tamam yeter yeter.
And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table.
Evet, ikinciyi de kaptık abi.
Our current points leader extends their lead at the top of the championship after a very good result here today.
elli puanımız oldu. Hamilton bizi devam ediyor. Peşimizden geliyor şu an. on dört puan ile arkadan geliyor.
Moving on to the driver of the day then, Anthony Davidson, who would you go for?
Vettel ne durumda abi? Oo, dördüncü geliyormuş. Güzel. Vettel fena değil abi.
Well, it's got to be Felipe Massa, hasn't it? He fought so hard and had incredible pace at times.
<coughs> Dördüncü. Okey. Bu iyi abi.
I don't think anyone did.
Dördüncüsü. Puanlar yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. yüz puan geldi. Evet, bu sefer fullleyelim mi? Fullleyelim mi lütfen? Sadece race'i, <laughs> race'i finish yapmış ya, bu kadar. otuz of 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 of. Evet, kazandık. Yani bir sonraki aşamaya mı geçecek? Ne olacak? Yani ekstra üç puan, dört puan pardon. Ekstra dört puan için miydi hepsi? Ee, distance drive. on dokuz lap sürmüşümdür abi en başından beri ya. Ha, onu mu diyor yoksa? Fail falan. Oo. sekiz bin dokuz yüz otuz dört. Aç abi laptopu. Akşam oldu. Bir sonraki yolumuz neresi? Tabii canım. Alırım abi. Vettel kim ya? İkinci haftaya geçeceğiz bundan sonra artık. Başka bir olay yok. Abi hard'ı bir deneyelim. Artı on ikiymiş. Ne olacak bilmiyorum. Başarabilir miyiz onu da bilmiyorum. Eğer çok sorun olursa olmadı düşürürüz ama çok zorlayacağını düşünmüyorum. Hard arada eğer bir saniye fark attıracaksa ben şu anda onlara aşağı yukarı iki saniye kadar fark koyabiliyorum her yarışta. Bir saniye ise çok zorlamaz. Bir sonraki yarışmamız nerede olacakmış? Practice. üç tane practice olacak abi yine. Shanghai. Wow, güzel. Çin'e gidiyoruz. Hazır olun. Benim yeni karşıma aldıkları pilot şimdi de Hamilton oldu. Avlamamız gereken adam bu olacak. Vay anasını. Bu seferki bayağı bir ciddi rakip. Alo canım.
Hi, how are you? I'm just passing on your qualifying goals for this weekend.
Ne yapacakmışız? üç veya daha iyi. Make sure you qualify above the rival. Okay. Hamilton civarında olmamız gerekiyormuş. O iki ise biz de üç veya bir falan gibi. Ve Vettel'i geçmemiz lazım abi. Güzel. Rakibimiz belli. Bunu da paketledim valla. Ama zor oldu gerçekten. Hard'ı aldıktan sonra inanılmaz zorlandım. O yüzden şu anda vitesi otomatiğe çektim. Ama gidişatımız fena değil abi. Hala second driver mıyız? Neyiz biz arkadaş? Aa, dinleyelim. Alo.
Hi, Zemma here. Just wanted to let you know what the team are hoping for in the race.
Abi buralarda hep aynı şeyi döndürmüşler ya. Bu kadar da olmaz ki.
Ee, evet artık yarışmaya gideceğiz hep beraber. Hamilton bizim artık e, ilk hedefimiz olacak. Bundan sonra Vettel'i geçtik. Hamilton'ı geçtikten sonra artık Rosberg sunacaklar karşımıza bilmiyorum ama hep beraber görelim abi. Çin'e gidelim, Şanghay'da güzel bir yarışmamızı e, çıkartalım diyeceğim ama şuradan bir arttırsak mı ya, yetiyor mu? Hmm, beş yüz yetmiş beş aslında bir dakika. Şunu arttırabiliyorum şu anda. Neymiş bu? Drag. Turbines created from the wheel profile can be... İlk kalkışımızı hızlandıracak yani bu drag dediğine göre. Downforce. Abi birazcık daha biriktirelim. Belki iki tane benzin değil ama diğerleri de çok pahalı abi. Bir tek bu drag olayı birazcık uygunmuş. Şu güzel abi. Şunun için biriktirelim. Ve şu. Engine power arttırırız. Güzel olur. Progressive history güzel. Hop, hayır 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 kapatma. Aç aç abicim. Yarışmaya geçiyoruz.
Ingenuity and ambition.
Şanghay'dayız. Pirelli Chinese Grand Prix Round üç.
All things you'll find in abundance amongst the fifteen million people of Shanghai. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race.
on beş milyon Şanghay insanı abicim, on beş milyonmuş. Haydi bismillah abi. Burası otomatik değil. Burasını manuel yapmamız lazım. Ah, çok az geç kaldım bence. Ama iyiyiz, yine iyiyiz abi. Rosberg ve Hamilton yine benim takibimdeler. Abicim çarpma arkadaşım. Ulan Rosberg. Ulan. Dön dön abicim dön. Hayır, dışarıya çıkma. Koru içerisini koru. Tamam bizde. Bu el bizde abi. Yılan geliyor arkadan. Şu an uzakta. Hop, yola dikkat. Haritaya bakacağım derken uçup kaçmayalım. Hadi Azat'cığım beş tur paketleyelim. Bildiğim bir yol. Ama birkaç sakat dönüşler, virajlar var. Orada ister istemez bazen dikkat edemiyorum. Bazı virajlarda düzgün dönemiyorum abi. Yani istediğim, benim istediğim düzeyde dönemiyorum. Tabii ki de hala bir pro gibi dönmüyorum her viraj ama bazı virajlar çok zor dönülüyor. Bazıları da orta düzeyde oluyor. Hop. Burada bayağı berbat oldu misal. Arkadaşlar birazcık yanaşacaklar bana doğru. Şurasını ister istemez tam çizgiyi tutturamıyorum abi. Biraz böyle kafama göre oluyor burası. Aramızda bir sıfır dört var galiba şu an. Hop, biraz erken fren oldu ama olsun. Çok so- sorun olmaz. Tamam, ara yine iyi.
Şurası da tehlikeli be. Dışarıya çıktınız mı yavaşlıyorsunuz. Bir de ufaktan bir kayıyorsunuz. bir kırk beş. Hmm. Training. Abi practice'ten zamanı daha mı iyi diyeceksiniz. Bir sürü practice oldu. Bir böyle sağanak bir yağışta yaptılar. bir elli altı mı elli yedi yaptım ve ikinci olabilmiştim galiba. Sonra güneşli de yaptılar. bir kırklarda falan gelmiştim. Orta yağmurda yaptırdılar vesaire. Orada da bir elli üç müydü elli iki miydi? O civarda bir şey yapmıştım galiba. Tam hatırlamıyorum da şimdi. Oo, burasını berbat döndüm misal. Bunlar avantajı çevireceklerdir. Arayı her geçen virajda birazcık birazcık arttırmam lazım abi. Totalde bir, bir saniyenin üstüne çıkabilmem için. Şu an hard'da oynuyorum. Vitesim otomatik. Birazcık elimi alıştırayım hard'a, sonra yine manuel alacağım. Merak etmeyin. Of, yine berbat. Yine berbat. Aynı viraj. Bu virajı hiç iyi dönemedim. Adamlar bana geldiler şu anda. Bayağı bir yaklaştılar yani. Bir tur boşuna oldu şu an. Bu kameraydı. Biraz erken frenledim. Sonra bıraktım. Sonradan frene abandım. Şurada aslında birazcık daha geç içeri girsem daha güzel olacak.
D R S is now enabled and will be available to use when you are within one second of the car ahead in the D R S zone.
bir kırk yedi, kırk üç. Hop hop. Abi D R S'i ayarlamadım ben hala. D R S olmadan takılacağız artık. D R S olanlar kullansın. Aslında orada frene basmasam daha iyiydi. Yani gazı bırakıp bile dönebiliyorum. Of, çok dışarıya çıktım. Yani bir arkadaşımızın dediği gibi abi, birazcık daha zorlasan, elini alıştırsan harbiden, ee, en sonuncu zorluk seviyesinde veya ona yakın bir şekilde oynayabilecek düzeye geliyorsunuz. <clears throat> Ve bunu derken üçüncü turda yine aynı virajda aynı hata yaparak kimi yaklaştırdım abi? Rosberg yaklaştı. Bayağı bir hata geçecek.
Hop, içeriden penaltı. Bir tık çizgiye dokundum sanki. Gelme Rosberg. Şurada son iki turum kaldı. bir kırk iki yaptım. Hayır hayır hayır, dışarıda kalma abi. Adam bayağı bir yaklaştı. Bildiğin öpecek birazdan. Kokluyor şu anda. Gaza basınca biraz ilerliyorum, arayı açıyor gibi oluyorum ama virajlar kötü döndüğüm için adam yine toparlıyor abi, arayı sağlıyor. Dön dön, harika. Keşke direkt içeriden girseydim be. Rosberg peşin bırakmıyor. Araç ayarlaması var oyunda. Ben onu şu an orta seviyede oynuyorum. Yani stok aslında oyunun önerdiği. E, ne maksimum hız ne de maksimum dönüş sağlayan bir ayarda şu an. Ama isterseniz e, maksimum hızı ayarlayabiliyorsunuz. Bu sefer de araba biraz daha sıkıntılı dönüyor. Yavaş dönüyor. Evet geliyor. Atağa geçti adam. Sallıyor. Ve uçuyor. Ben peşine takılayım şimdi. Dur Rosberg. Dur ben de... Ne oldu adamım? Ne oldu? Hop hop. Aa, niye o kadar frene bastım? Abi niye o kadar frene bastım ben? Ya içeriden vuracaktım oysa ki. Ulan direksiyon sen bari sabit dur ya. Şu sonlara doğru heyecan yaptığım anda direksiyon da böyle bir sapıtmaya başlıyor.
Rosberg's really going for it. He's just put in the best lap of the race so far.
Ah. Öyledir öyledir hocam. Ve birinci olacak gibi bu gidişle. Ben buralarda pek iyi değilim çünkü.
The gap to teammate is eighteen point seven seconds.
eighteen point seven seconds mi? Ne yaptı lan o teammate? <clears throat> Çay mı içti arkadaş? Türk kahvesi mi yudumluyor? Adam fena araladı bizi. Güzel saldırdı ama. Şu an bu gidişle, bu konsantreyle ikinciliğimi bile kaybedecek gibiyim. E bu sefer içeriden döndüm ama çok bir faydası olmadı.
Rosberg's out in front.
Ah. Ah Rosberg ah. Ne güzel birinci geliyordum abi. Gördüğünüz gibi üç virajda aynı hatayı yaparsanız peşinden de birkaç ufak tefek hatalar sizi ikinciliğe sürükleyebiliyor. Gayet birinci giderken. Adam yok yani, kayboldu. Piyasada yok abi. Arkadan da iyice yanaşıyorlar. Allah'tan son tur. Burada hata yapmazsam ikincilikle kapatacağım bu yarışı. Ah. Neyi seviniyorsun?
Top job, my friend, top job.
İkinci olabildik.
I was a bit worried about this one at the start of the weekend, but you pulled through.
Hamilton aldık ama. Çünkü bizim hedefimiz de Hamilton'dı.
Thank you.
Onu kapattık abi. Ama Rosberg geçti.
Brilliant stuff from Mercedes today.
Ve Petronas seviniyor bu sefer Ferrari'nin yerine.
That's another historic win. Tell me, Ant, what was the key to this? And here are our podium drivers today after that excellent race.
Ah be. Aa, üçüncüde Hamilton yok.
They've excelled here, as they so often do, and it's a well-deserved victory. Mercedes, then, are on top today.
Kaldır bakayım. Bugün de sen sevin arkadaş. Ne diyelim? Ulan bana bana biraz da o tarafa. Bak kırmızı orada. Evet, herkese merhaba.
So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship.
İkinci. Genel tabloda birinciyim altmış sekiz ama arada on üç puan vardı.
It wasn't the best weekend for our championship leader, and their advantage at the top has been reduced.
En son on dört puan fark varken şimdi on üçe inmiş oldu.
Now then, Anthony Davidson, who was your driver of the day?
Uzaklaşmam gerekiyorken birazcık yaklaştırdım adamları.
Well, after a drive like that, it's got to be Nico Hülkenberg, hasn't it?
Bizim Vettel de altıya düşmüş dördüncü geliyorken.
Very clean, very smooth.
Güzel abi. Güzel paketledik bunda. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmiymiş, yirmi dört. Evet. Hamilton. on dördüncü gelmiş. Yuh, rezil herif. Hamilton yakışır mı senin ismine ya? Fastest lap. Evet, ben en iyi skoru yapamadım abi. Adam beni o konuda geçmiş. Ama genel anlamda iyi şu anda. Allah'ım ne kadar çok. on, on iki bin. Evet, on iki bin. Kariyer skorumuz şu an on iki bin oldu. Bundan sonrası nereye gidiyoruz abi? Shanghai mı? Yine mi Shanghai? Next weekend diyeceğiz. Ondan sonra geçecek. Next weekend diyelim bakalım. Close settings. Evet. Ayarlamaya gerek yok.
Russia mı? Rusya'ya mı gidiyoruz abi? Evet. Soçi abi. Rusya'ya gidiyoruz bu sefer de. Practice'ler falanlar derken Hamilton öndeyiz ve artık bu bölümü de sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmiş ve eğlenmişsinizdir. Eğer öyleyse kesinlikle videoyu beğenip e, arkadaşlarınıza bu tarz şeyleri takip edebilecek, sevebilecek insanlara videoları paylaşmayı ihmal etmeyin. Kendinize her zaman gibi çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.